Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Balık burçlarını Temmuz ayında neler bekliyor? Sizler için içip kapatmış olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Göksel olarak neler var derseniz eğer, yer, bina, toprak almak isteyenler, işinden tırnağından arttıranlar bu ay biraz daha aktifleşiyor. Duygusal olarak mal sahibi olmak isteyeceğiniz, seçimler yapmaya çalışacağınız bir ay içerisindesiniz. Biraz bir şeyler alsam, biraz bir şeyleri üst üste koysam, bunları tamamlasam, ailemde biraz daha refah seviyemin yükselmesi için emek versem gibilerinden yoğun düşünceler içerisinde çıkıyorsunuz. İletişimsel konularda zaman zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz. İkili ilişkilerde kendinizi ifade etmekte, duygularınızı ifade etmekte zorluk çekebilirsiniz. Burada yanlış anlaşılmalar da söz konusu olabilir. Ama siz bir balık olarak bunlara çok duygusal bakıp lütfen üzülmeyin. Sonuçta yanlış anlaşılmalar elbet bir gün doğruya çevrilecektir. Bir de bakalım burada neler var? Bu ay için neler çıkacak? Bir kere aile içerisinde nazarınız var. Bu sefer iş konularından başlamak istiyorum ben aileden önce. İş konularında, iş yerinde kiminle tartışıyorsunuz? Kiminle anlaşamıyorsunuz aslında? Hem kafa kafaya verip birlikte çalışmak zorundasınız, hem de onun tavır ve hareketlerinden bir memnuniyetsizliğiniz var. Özellikle Temmuz'un ilk haftalarında bu kişiyle yapmış olduğunuz konuşmalardan rahatsız olacaksınız. Bu kişiyle hem denk hem biraz sizden yukarıda gibi duruyor. Sanki vermiş olduğu sorumluluklar kafanızı karıştırıyor. Ya da istediklerini yapıyorsunuz ama bazı tebrik edilmek, onaylanma isteğinizin yoğun olduğu bir hafta olarak görünüyor Temmuz'un ilk haftası. Hatta sonrasında bu kişiyle bu konuları ondan sonraki hafta bu konuları konuşarak bir hesaplaşmanız var. Yani ben bunu, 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 bunu yapıyorum ama gerekli takdiri görmüyorum. Gereken yapılmıyor, neden yapılmıyor der gibi çıkıyorsunuz. Karşınızdaki kişi patron zannedersem gelecekle ilgili kaygıları var. Üzerinde büyük bir yükü var ve bunları size anlatacak. Yani yapmak isteyip de yapamadıklarını size anlatmaya çalışacak. Biraz duygusal bir görüşme gibi görüyor, bir hesaplaşma ama sonrasında duygusal bir görüşmeye girecek. Karşınızdaki kişi, iş yeriniz, iş yerindeki arkadaşınız sizinle ilgili aslında güzel düşünüyor ama sorunları ve sıkıntılarını biraz kendi hayatının içerisinde önüne aldığı için bu tavır ve davranış olarak size yanlış yansımış olabilir. Bunları size ifade etmeye çalışacak. Bana kalsa Temmuz'un 10'una kadar olan arkadaş ilişkilerinde, özellikle iş yerinde çok fazla takılmayın. Karşınızdaki kişinin sorunları var. Bunları da zaten ilerleyen süreçte öğreneceksiniz. Gene aynı şekilde iş yerinde bir beklenti içinde olanlar, kendilerine sanki almaları gerekeni almayacakmış hissiyatında olanlar, Bu ilk 10 gün bu konuları biraz daha aktif olduğu, yoğunlaştığı ve sizi rahatsız ettiği bir süreç olarak görünüyor. Bir tarafınız çok fazla takma dese de bir tarafınız yoğun bir şekilde önünüze önünüze çıkartacak. Çünkü parasal kaygılarınız var. Sanki durmuş bekliyorsunuz bir şeyler. Yani iş yerinden bir şeyler bekliyorsunuz ama bunlar için size böyle ufacık bir ışık olsa razıyım der gibisiniz. Bunlar ortaları gibi, Temmuz'un ortaları gibi konuşulacak. Çok ikilemde kalacağınız bir süreç de var bu konuda. Ama sanki böyle bu konuşmalar bitiyor, başkası başlıyor. Bu konuşma bitiyor, başkası başlıyor. Genelde erkeklerin çok yoğun konuştuğu bir ortam var ama bu 15'inden sonra bir alacağınız, bir hak edişiniz sizin karşınıza çıkmış, ellerinize doğru geliyor olarak çıkıyor. Yani iş yerinde parasal konularda vermiş olduğunuz mücadelede kazançlı çıkacaksınız. Bu konu çevrenizdeki insanlarda da keyifli bir ortam, sizde de keyifli bir ortamı sebebiyet verecek. Yalnız burada şu şey var. Burada bir ters bir şey var. Bir şeyleri faydalı faydalı yapmaya çalışırken sanki çevrenizdeki bazı yöneticilerden şey alıyorsunuz, tepki alıyorsunuz gibi. Yani bu tepki biraz böyle hem iyisin ama niye böylesin der gibi yani. Yani böyle bir taraftan siz bir şeyleri yapıyorsunuz, emek veriyorsunuz, güzel emekler çıkıyor. Sanki daha fazlasını istiyor karşınızdaki kişiler. Ay sonuna doğru bunu hissedeceksiniz. Hani böyle bir hak ettiğiniz bir para var. Bu parayı aldınız, tamam sen bunu hak ediyorsun. Ben bu parayı verdim ama daha fazlasını vermen lazım der gibi çıkıyor karşınızdaki çalıştıran kişiler size. Bunun sıkıntısı da aslında ay sonunda sizi biraz rahatsız edecek. Yani bunun karşılığı bu mu olmalı der gibi çıkıyorsunuz. İş yeri bu ay biraz karışık aslında. Devamlı bir görüşme, konuşma, alacak hesaplaşma, hesaplaşmanın karşılığında işte kazanan taraf, kaybeden taraf gibi görseller var. Karışık karışık süreçler var aslında. Ve siz zaten bu konuları bekliyorsunuz ve içten içe de siz bu konuları kendi içinizde büyütmüşsünüz. Biraz dert yapmışsınız. Bu konular önümüzdeki süreçte haftalar içerisinde devamlı konuşmalar ve kafanızda büyüyen konuların sonra küçülmesiyle, yani istediğinizi almanız ya da aldığınız cevapların size az da olsa yeterli geldiği süreçler olarak hayatınıza yansıyacak. Aile konularına baktığım zaman aile konularında bir süredir devam eden bir konu hakkındaki tartışmalarınız onuna kadar çözümlenecek. Onundan sonra da iki farklı konu, iki farklı yol, bununla ilgili çalışmalar var. Siz çok içine girmek istemiyorsunuz, konuşmak istemiyorsunuz ya da çözümlere ortak olmak istemiyorsunuz. Böyle sanki siz ne yaparsanız yapın, tamam ben uyarım der gibi çıkıyorsunuz. Burada Altınızda 3 kişi görünüyor. Sanki 3 kişi sizinle birlikte aynı yolda ama siz biraz vurdum duymaz tavırlardasınız. Yani zaten bu olacak, niye kendimi yorayım ki der gibi çıkıyorsunuz. Bu ay kendinizi yormamanız gereken konular olduğunu farkına varacaksınız. İnsanları oluruna bırakacaksınız ve onlarla birlikte aynı yolda yolunuza devam edeceksiniz. Ben bir atışma, tartışma, ufak tefek tartışmalar görüyorum. Hayatınızda çok büyük problemler olduğunu düşünmüyorum. Ay sonuna doğru sadece bir kişinin tavır ve hareketlerinden rahatsız olup ona karşı bir tepki verebilirsiniz. Bunlar genelde duygusal tepkiler, konuşmalarla çözülmeye çalışılan tepkiler olarak çıkıyor. Hatta ay sonu gene yol planlaması yapacaksınız. Uzun süredir zaten planladığınız bir yola da gidebilirsiniz. Çünkü uzun süreli bir planlama da görselleri var. Çevrenizde birçok insan var, konuşmalar, görüşmeler ama bunlardan çok etkilenmiyorsunuz. Yüzeysel olarak düz bir çizgide yapmanız gerekenleri yaparak yolunuza devam ediyorsunuz. Hayattan zevk alıyor musunuz? Bu aralar <laughs> çok zevk almıyorsunuz. Biraz inişli çıkışlı, özellikle iş yerindeki o sıkıntılı ortamlar sizin aile hayatınızda da geldim işime gidiyorum, evime geldim işime gidiyorum görsellerinde çıkıyor. Bu sıkıntılarınızdan Temmuz ayında yalnız kurtulacaksınız, onu söyleyebilirim. İkili ilişkisi olanlar, evli olmayanlar için şunlar söylenebilir. Karşınızdaki kişi ikili davranıyor ve siz bunların farkındasınız. Ama her defasında duygusal anlamda şans veriyorsunuz. Bu kişiyle ayın 15'inde bir bilinmez, bir bilmediğiniz bir konunun ortaya çıkmasıyla bir tartışma, bir sürtüşme yaşayabilirsiniz. Bu kişi ile ilgili iki kere düşünün derim. Çünkü bu kişide farklı konular, farklı insanlarla görüşmeler var. Bunu çok uzatmak istemiyorum. Karşınızdaki insandan hissiyat olarak farklı düşünceler, aldatıyor mu, aldatmıyor mu, şunu mu yapıyor mu, bunu mu yapıyor gibi düşünceleriniz varsa bunun üzerine gidin. Bu ay bu konularda gerekli cevapları alacaksınız diyebilirim. Tabağımıza bakalım tabağımızda neler var. Gördüğünüz gibi iş konularında sıkıntılarınızı yavaş yavaş aşağıya alıyorsunuz. Ve yukarıdan gelen o güzel damla da iş hayatında çok güzel bir gelişme yaşayacağınız görsellerini bize iletiyor. Yani burada şu diyor. Ayın 15'inden sonra iş yerinde daha rahatsın. Bazı şeyler yapılanacak ama 15'ine kadar çekmen gereken sıkıntıyı çekeceksin balıkçım diyor. Ev hayatına da bu yansıyacak. Bakın iki tarafta da hiçbir şey yok. Bu ne demek? İç dünyanız iş ile ev konularında sıkışmış. Bu konuda ay doğmasını bekliyorsunuz. Bu konularla alakalı kafanız, bakın kulaklarınızda kapamışsınız. Kafanız, gözleriniz sadece ortada. Ben duymak, bilmek istemiyorum. Bugünler bir an önce geçsin, ben rahatlamak istiyorum diyeceksiniz.
Bu konularla alakalı çevrenizdeki insanlarla konuşmalarınız var ama konuşmalar size yetmiyor. Yani çok reel düşünmeye çalışıyorsunuz. İleriye dönük olarak çok net cevaplar almak isteyeceksiniz bu ay. Bu almanız gereken cevapları iş konusunda parça parça alacaksınız ama 15'inden sonra. Hanesinde sıkıntı yaşayanlar 20'sine kadar sıkıntılılar. Eğer bir kavga durumunuz söz konusuysa eşinizle. Bunlar gene aynı şekilde devam edecek. 20'sinden sonra farklı bir topluluğa giriyorsunuz. Orada daha çok keyif alacaksınız. Bu konuları kafanıza takmamaya çalışacaksınız olarak görünüyor. Ama tabii ki bakın görsel anlamda da ay doğacak. Biraz sabır etmeniz gerekiyor. Hayatın anlamı sabır galiba. Her geçen yaş bunu öğretiyor bize. Neyse, sonuç olarak geçecek. Herkes ödülünü alacak. Her sıkıntının bir ödülü vardır. Ne diyoruz? Temmuz ayınız sağlıklı, sıhhatli, keyifli, aşk, sevgi ve para dolu geçsin efendim. Huzurunuz daim olsun, sağlığınız daim olsun, keyfiniz daim olsun, çocuklarınız sağlıklı olsun. Bu şekilde güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.